Pardon, naneli prezervatif var mı?
Yuh! Yoğurtlu ve ıspanaklı var. Lan nimeti alet ettiğin yetmiyormuş gibi bir de kıza soruyorsun ya. Oğlum gelsene eczanın er...
Ne oldu, hasta mısın? Ateşin mi var?
Yok aşkım, bu doğum kontrol çubuğu. Ay elleme, işedim ben buna. Bakıyorum çocuğumuz olacak mı diye.
Nazan, madem ikimizin çocuğu, ben neden işemedim?
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin yiyin. Bakın çaya da batar ha. Çok pratik.
Vay zeki abim benim be. Poğaçayı kes ya. Aynı senin avrada benziyor ha. Herkes de iyi hacı. Zeki abi sen de ye. Geri durma.
Ne diyorsun lan? Yok yok Zeki abi.
Kırarım ağzını burnunu.
Ya vallahi öyle bir şey demiyor ya. Ateşli hastalık geçiriyor ya. Sen ona ne bakıyorsun ya?
Neymiş bu? Selah. Keşke Hakan Peker olsaydı ya. Şimdi neydi? Play, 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 play. Evet. Yavaş basın da fair play olsun hacı. <laughs> Espriyi kesti ya. Kotam yükseldi benim burada ha. İmana gel. Evet, antrenman deneme deneme.